Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyiz. Bugün hep birlikte ayva tatlısı yapacağız arkadaşlar. Bunun için yaklaşık üç dört tane ayva kullanacağım. Ee, bir tane çubuk tarçın, altı tane karanfil, üzerini süslemek için kaymak, e, ayvalarımın üzerine koymak için toz şeker. Bir de görmüş olduğunuz gibi bu kapta yaklaşık bir litre suyum var arkadaşlar. Kabuklarını soyduğum ayvaları suda pişirmeden önce suya koyacağım kararmaması için. Buyurun hep birlikte başlayalım. Öncelikle ayvalarımızı soyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayvalarımızı soyduk. Şimdi bunları bölelim. Ayvamı herhangi bir e, renklendirici kullanmayacağım arkadaşlar. Ayva tatlısının rengini vermesi için şu ortasında görmüş olduğunuz çekirdekleri ayır, ayıracağım. Bunları pişirirken üzerine koyacağız. Bu doğal kendi rengini verecek arkadaşlar. Şu şekilde ayırıyorum. Daha sonra çekirdeklerini de çıkaracağım. Suya bırakıyoruz. Evet, ayvalarımızı bir güzel ayıkladım. Gördüğünüz gibi ortadan böldüm. Çekirdeklerini de buraya kaba ayıkladım arkadaşlar. Şimdi ayvalarımızı tenceremize alalım. Ayvalarımızın üzerine arkadaşlar ben ikişer yemek kaşığı, siz isterseniz birer fincan da koyabilirsiniz veya şekeri daha da azaltabilirsiniz. Toz şeker ilave edeceğim.
Çekirdeklerini üzerine ilave ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir boya katkı maddesi kullanmayacağız. Çekirdekler istediğimiz rengi verecek arkadaşlar. Karanfilimizi ve çubuk tarçınımızı da ekliyoruz. Suyumuzu da ilave ediyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte ağzını kapatarak yaklaşık bir bir buçuk saat arkadaşlar pişirmeye bırakıyoruz. Tatlımız hazır arkadaşlar. Altını kapatıyoruz. Dinlendirdikten sonra servisimizi yapabiliriz. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.